Anadolu Hanım'a uğrayalım önce Erhan. Oradan havuz başına geçeriz.
Anadolu Hanım ofise gitmek istiyor abi. Oradan alması gereken şeyler varmış.
Laboratuvarı tamamen boşaltmadık mı biz?
Saksıları unutmuşuz abi. Onlarda nadir bitkiler varmış.
O bitkiler neyse söylesin, biz buluruz. Ofise gitmeyin şimdi. Bir şey mi diyeceksin Cahit?
Yok abi, estağfurullah.
Sen söylemesen de ben söyleyeceğim Cahit.
E ne söyleyecekseniz söyleyin artık.
Abi Pusat etrafına eski kopukları toplamış, mafyacılık oynuyormuş.
Bana ne Erhan?
Senin mekanında abi.
E sana ne Erhan? Efendim Muhsin. Tamam, biz de hemen oraya geçiyoruz. Erhan sen arkadaşlarla Anadolu Hanım'ın yanına geç. Muhsin şu Şerif'in borsa işlemlerini yaptığı mekanı tespit etmiş. Biz Cahit'le oraya gideceğiz.
Peki abi.